Bölüm 5. Zehra ve Zeynep. Dedemin işi sebebiyle anneannemler sürekli taşınmak zorunda kalmışlar. Yine taşındıkları bir zaman bu sefer de Çanakkale'ye gitmişler. Bir gün de dedem ve kayınpederi balkonda oturup sohbet ediyorlarmış. O zaman biri 1,5, biri de 3,5 yaşında olan annem Zehra ve ortanca teyzem Zeynep de dedemlerin yanında oyun oynuyorlarmış. Anneannem de nasıl olsa babam ve Aziz balkonda çocuklara mukayyet oluyorlardır diye arka tarafta çamaşır seriyormuş. Dedemle anneannemin babası Osman dede de nasıl olsa Nihal zaten evde deyip bir anda bir şeyler almak için dışarı çıkmışlar.
Üçüncü katta oturuyorduk. Onlar balkonda otururlarken babamla deden birden hadi ayakkabı alayım baba sana diye kalkıyor deden. Sandalyeleri bırakıyorlar oralarda.
Dedemleri hala kızların yanında zanneden anneannem de tam o sırada mandal almak için aşağıya alt komşuya inmiş.
Ben de alt kata mandal yetmedi, mandal almaya indim. Kapıyı çektim nasıl olsa açarlar diye.
Evde kimse yok. Annemler de balkonda iki küçük kız kardeşi olarak tek başınalar. Balkonda yalnız kaldıkları sırada Zeynep teyzem sandalyeye çıkıp aşağıya doğru sarkmış.
Sandalyeye çıkmış teyzem böyle eğiliyormuş.
Teyzemi gören komşuların çığlıklarıyla dedem ve Osman dede de teyzemi balkondan sarktığı o halde görmüşler ve hemen eve koşmuşlar.
Bir baktım ki benim babamla senin deden. Merdivenleri nasıl çıkıyorlar biliyor musun? İkişer üçer evlerden, balkonlardan, pencerelerden görenler bağırıyorlarmış. Çocuk düşüyor, çocuk düşüyor diye.
Tabii komşuların çığlıkları, feryat ve figanlarıyla anneannem de durumu fark etmiş.
Ben de fırladım mandalları bırakıp.
Anneannem bir yandan, dedemler bir yandan kapıyı açması için dışarıdan anneme bağırmışlar.
Kapıyı kırarcasına çalıyoruz, açan yok.
Annem ise anneannemlere kapıyı açmak yerine balkona gidip ilk önce teyzemi sandalyeden indirmiş ve sonra dedemlere kapıyı açmış. Annem kapıyı açınca dedemler neden geç açtığını sorunca da annem kardeşim düşüyordu demiş.
Zehra kapıyı açmak yerine önce teyzeni indiriyor şeyden, sandalyeden indiriyor. Ondan sonra açıyor annen kapıyı. Birden balkona fırlıyoruz hepimiz birden. Sonra da annen anlattı. Ben sandalyeyi çektim, kardeşimi indirdim, ondan sonra kapıyı açtım diye anlattı.